Herkese hayırlı işler arkadaşlar. İstanbul'dan iki bin on bir model C L S üç yüz elli C D Mercedes aracımız geldi. Murat abim aracın arabasının motorunda yağ yaktığını söyledi. Motor değişimini veya revizyon yapacağız motora. Ama öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Kontrollerini yapıyoruz. Belki motorunda sorun yok. Motorunda sorun olmadığı için boş yere abimize motor parası verdirmemek için önce yağ yakmasının sebeplerini öğrenmeye çalışacağız. Ustalarımız kontrollerini yapıyor. Turbodan mı veya başka bir sebepten dolayı mı araba yağ eksiltiyor, yağ yakıyor. Onların tespitlerini yapacağız. Ondan sonra motor revizyon gerekiyorsa ondan sonra aracımıza revizyon yapacağız. Yani araçlarınız buraya geldiği zaman motorla alakalı konuşsak dahi, başka ustamız motor sorunu dese dahi biz hemen gelip buraya motorunu indir bindir deyip sizlerden para almıyoruz. Önce kontrollerini yapıyoruz. Eğer gerçekten ustaların tespit ettiği şekilde motorda sorun varsa motorunuzu revizyon yapıyor veya değiştiriyoruz. Sizlere hem işçiliğiniz hem de motorunuz garantili şekilde sizlere teslim ediyoruz. Yerimiz nerede? Yerimiz Manisa Soma'da. Te-, profilimdeki numaradan bizleri arıyorsunuz. Randevunuzu oluşturuyoruz. Aracınızı buraya getiriyoruz. Motor sorunlu araçlarınızı çalışır vaziyette sizlere teslim ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.